Eşlere yardımcı olsun eşler. Eşler yardımcı olsun.
Böyle oturmamızdan.
Sabah on beş
sekiz Ağustos yirmi bir Ağustos arası uluslararası kamp e, yapmaktayız. E, yaklaşık kırk beş e, sporcuyla beraber şu anda e, Yalova'da kamptayız. Hedefimiz Büyükler Dünya Şampiyonası. E, Zagreb'de biliyorsunuz e, on üç Eylül e, yirmi bir Eylül arası Zagreb, Hırvatistan'da e, Dünya Şampiyonası var büyükler. Büyükler kategorisinde. E, biz oraya hazırlanıyoruz. Çok güzel bir çalışmamız oluyor. Şu anda e, güzel bir ekibim var. Şu anda e, yapmış olduğumuz kampta üç ülke bulunuyor. Bir Kırgızistan, e, Macaristan ve e, Japonya. Ve e, şu anda bizim hedefimiz yine Büyükler Dünya Şampiyonası. E, bildiğiniz gibi e, Eylül'ün on üç ile yirmi bir tarihinde e, Zagreb'de, e, Hırvatistan'da düzenlenecek. E, ve hedefimiz e, tabii ki her zamanki gibi büyük. E, biz biliyorsunuz daha önce Avrupa şampiyonu olan bir takımız e, kadın güreşinde. Ve e, bu sene de son Avrupa Şampiyonası'nda takım halinde ikinci olduk. Hedefimiz e, daha biliyorsunuz e, Paris'teki olimpiyat e, daha yeni geçti, iki bin yirmi dört. E, hedefimiz iki bin yirmi sekiz aslında bizim Los Angeles. E, buradan başlıyor. İlk Dünya Şampiyonası şu anda e, bizim için. Tabii ki hedefimiz büyük. E, burada e, madalya sayısı söylemek çok zor. Çünkü ilk e, olimpiyattan sonra çok zor bir e, Dünya Şampiyonası bekliyor bizi. E, bu Dünya Şampiyonası e, tabii ki sürprizler olacak. İnşallah bu sürprizlerden bizden olur. E, umudumuzu e, gerçekten genç sporcularımız var, e, kaliteli sporcularımız var, kabiliyetli sporcularımız var. E, ve bizim de hedefimiz inşallah e, önümüzdeki Los Angeles e, iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarında altın madalya çıkarmak. Biliyorsunuz bizde altın madalya yok. E, iki tane olimpiyat madalyası var. E, yeni şampiyonlar, yeni Yasemin Adarlar e, çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Dünya Şampiyonası'nda e, on siklet bulun, on siklet olacak. E, onların altı tanesi olimpik siklet. Yani olimpik sikletler elli, elli üç, elli yedi, altmış iki, altmış sekiz ve yetmiş altı kilodan oluşuyor. Diğer olimpik olmayan sikletler de elli beş, elli dokuz, altmış beş ve yetmiş iki kilo. Yani e, biz on siklette de e, yarışacağız Allah izin verirse.
E, şu an Yalova'da e, Dünya Şampiyonası hazırlık kampımız devam etmekte. E, çok verimli bir kamp geçirdiğimizi söyleyebilirim. E, şu an burada bulunan e, Kırgızistan, Japonya ve Macaristan gibi başarılı e, takımlarla birlikte e, verimli bir kamp geçiriyoruz. E, Dünya Şampiyonası öncesi son hazırlık kampımız da diyebilirim. Bundan sonraki kampımızda artık e, dinlenme ve daha çok e, Dünya Şampiyonası'na hazırlık e, çalışmalarımız olacak.
E, iki bin yirmi üç yılında kürsünün en üst basamağında tamamlamıştım. Dünya şampiyonu olarak e, noktalamıştım. iki bin yirmi dört yılında biliyorsunuz olimpiyatlar yapıldı. Orada da bronz madalya kazanmıştım. E, yani iki yıl sonra tekrar Dünya Şampiyonası'na katılıyoruz diyebilirim. E, hedefim tabii ki kürsünün en üst basamağında yer almak, dünya şampiyonu olmak. E, umarım da e, en iyisini yapıp kürsünün en üst basamağında yer alırız diyorum. altmış sekiz kilogramda ülkemi temsil edeceğim. Yine aynı kiloda devam ediyorum. Ee, inşallah dediğim gibi zaten şu anda da dünya sıralamasında e, ülkede ülkemizce sporcularımızın hepsi ranking sıralamasında güzel e, konumlarda. Ben de bir numara olarak ülkemi temsil edeceğim.
A milli takımda elli kilogramda ülkemi temsil ediyorum. Ee, şu anda Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyoruz ve son iki kampımız. Ee, burada farklı ülkelerden gelen Kırgızistan, Japonya ve Macaristan'dan gelen sporcularla birlikte e, kampımız verimli bir şekilde devam ediyor. Son kampımız da İstanbul'da gerçekleşecek. Ee, şu an son zorlu antrenmanlar diyebilirim. Ondan sonraki süreç artık e, mental hazırlık olacak. Güçlü bir takıma sahibiz. Ee, en son iki bin yirmi üç e, Dünya Şampiyonası yapılmıştı ve takımımızda Dünya Şampiyonu e, kardeşim Buse Tosun vardı. Şimdi yine tekrardan yarışıyor. Ee, diğer sikletlerde de iddialıyız. Genç bir takımımız var. Ee, ama her sene üstüne koyarak ilerliyoruz. Ee, bu yıl da inşallah Dünya Şampiyonası'na hem bireysel olarak hem takım halinde yine ilklere imza atarız.